Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Ee, geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları iki bin yirmi bir e, Temmuz ayında neler yaşayacak? Evet sevgili takipçilerim, sevgili Kova burçları. Kartlarımı karıştırırken önce açıklamamı yapayım unutmadan. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, ayrıca e, gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Ee, orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, bakalım e, neler yaşayacaksınız bu arada, nasılsınız? E, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim, hamdolsun diyelim. Evet bakalım sevgili kovalar, e, hayatınızda neler oluyor? Evet, e, gördüğüm kadarıyla pek olumlu açmadınız. Şu an eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Bir şey yapamıyorsunuz. Elinizden bir şey gelmiyor. Niyetinizle ilgili. Bu e, niyetiniz sağlık, kariyer, eğitim, iş, ilişki, artık e, hangi sorununuz varsa o konuda eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Bir şey yapamıyorsunuz. Evet, sıkıntınız var, gözyaşınız var, endişeleriniz var, kaybınız var. Geçmişte yaşadığınız bir kayıp olabilir. Hala oradasınız. Diyor ki geçmişi bırakın, dönün, arkanızda henüz bitmemiş fırsatlar var. Kupaların beşlisi. Ee, evet bakın bir teklif. Bu teklif iş olabilir, ilişki olabilir, kariyer olabilir, ee, bir barış olabilir. Artık sorununuz her neyse bir teklifiniz var. Kupaların prensi ve evet sorunlarınız bitiyor. Bakın kılıçası, e, sorunlarınız bitiyor. Kazanıyorsunuz, zafer sizin. Artık sorununuz neyse ani bir fikir, ani bir olayla bitecek inşallah diyelim.
Ama kafanız çok karışık. Bakın kupaların yedilisi. Ee, bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Ee, niyetinizle ilgili bir şeye karar veremiyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ama diyor ki karar verebilirseniz niyetiniz ayağınıza gelecek, kendiliğinden gerçekleşecek. Artık karar verme zamanı diyor. Evet, artık niyetiniz tabii ki neyse. Bakın burada bir e, evlilik kartı, kupaların onlusu, emniyet kartı. Bekarsanız hani bekar kovalar olabilir, evlenmek niyeti olanlar. E, belki e, iş de kendinizi emniyete almak istiyorsunuz, ya yatırım yapmak istiyorsunuz, bir ev almak istiyorsunuz. İş konusunda da emniyette olmak istiyorsunuz, olacaksınız diyor. Evet, bu kart sizin, sizler hava burcusunuz. Bu kartta kılıçların kralı hava burcunu temsil ediyor. Sizi temsil ediyor yani. Mantık çalıştırıyorsunuz, sizler mantık insanısınız. Mantıklı davranmak istiyorsunuz belki. Ve evet, bakın bir fırsat ayağınıza gelecek. Değnek prensi. Ee, bir haber, bu bir iş fırsatı, bir ilişki fırsatı, kariyer fırsatı, belki eğitimde bir fırsat ya da yapacağınız başka bir yatırımla ilgili bir fırsat. Ee, bu sıcak enerjide çabuk olacak diyor. Evet, hayatınızdaki bütün olumsuzlukların biteceğini söylüyor bu kart. Ee, uyanış kartı, diriliş kartı. Kurtuluyorsunuz artık. Hayatınızda kötü giden, olumsuz giden bütün e, negatif enerjilerden kurtulacağınızı, dirileceğinizi, kendinize geleceğinizi söylüyor. Bir kurtuluş söz konusu burada. Ve evet, bakın hayatınıza denge giriyor. Dengeleniyor artık her şey. Ee, oh diyebileceğiniz bir zaman. Artık yeter, e, çok şükür kurtuldum diyeceksiniz. Bakın öyle bir dönem geliyor önünüze. Ee, sağlıkta, işte, kariyerde, ilişkide artık ne sorununuz varsa mutlaka dengeleniyor. Şu an eliniz kolunuz bağlı dedim. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Belki bir sağlık sorunu var. Belki ani bir bitiş, belki yorgunluk, belki stres. Ama böyle bir dönem yaşadığınız geçti, bitiyor. Kılıçların onlusu, böyle bir dönemi tamamlıyorsunuz. Artık hayatınızdan çıkıp gidiyor diyorum. E, ufukta ışık var. Her an güneş doğabilir. Hayalleriniz var. Belki geçmişte yaşadığınız kayıplardan dolayı gözyaşı döküyorsunuz. Hala üzülüyorsunuz. Ee, diyor ki dön arkanı, henüz kaybetmediklerim var. Ee, Endişelenme. Şu ara sezgileriniz güçlü. Belki rüyalar görüyorsunuz. Haberci rüyalar. Hayaller kuruyorsunuz niyetinizle ilgili. Evet, bir barışma ya da bir teklif, bu teklif iş teklifi, ilişki teklifi, yani evlenme teklifi olabilir. Küsseniz barışma olabilir. Burada imparatoriçe kartı çıkmış. Belki siz birine evlenme teklif edeceksiniz ya da biri size evlenme teklif edecek. Ya da iyi bir iş teklifi alacaksınız ve durumunuz çok iyi olacak. Ailenizi koruyup kollayacaksınız. Geliriniz yükselecek. Değilse de ailede bir genişleme, büyüme var. Ee, çocuğunuz yoksa çocuğunuz olabilir ya da evlenmek isteyen çocuklarınız varsa evlenebilir. İşse işte büyük bolluk, bereket diyorum. Ee, burada tılsımların dokuzlusu, e, bir sorununuz çözülüyor. Bakın, parayla ilgili bir sorununuz varsa mutlaka çözülüyor. İşle ilgili bir sorunsa çözülüyor. Ee, birdenbire bir çıkış yolu bulacaksınız. Çöz, e, başarı var çünkü. E, işse serbest meslek yaparsanız, e, yapıyorsanız eğer e, güzel kazançlar görünüyor. Yani e, dediğim gibi nasıl bir sorunsa mutlaka çözülecek, güzel kazançlar, memnuniyetler var. Evet, hisleriniz çok güçlü. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Ee, sezgileriniz çok yoğun bu ara. Ama kafanız çok karışık, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir karar verebilirseniz her şeyin iyi olacağını da seziyorsunuz diyorum kovalar. Evet, bekar kovalar, evlenmek isteyenler. Oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle ilgili. Hani mutlu bir yuva kur, kurayım ya da iyi bir ilişkim olsun, iyi bir işim olsun ya da iyi bir yatırım yapayım, ailemi güvence altına alayım gibi. Aileyle ilgili belki sorunlarınız var ama emniyet kartı çıkmış, hallolacak diyorum. Bakın burada kılıçların beşi, beşlisi. E, oturmuş niyetinizle ilgili soğuk düşünüyorsunuz. E, belki birilerine kızıyorsunuz. E, belki hak etmediğiniz sözler, davranışlarda bulundu size karşı. Onun için bir soğuma e, var. İlişki olabilir, iş olabilir, kariyer. Evet, bir konuşma var burada. Kılıç Prensi. E, Bu konuşma sert bir konuşma olup bulutları dağıtabilir, bir anlaşma sağlayabilirsiniz. Eğer ilişki ise sorunlu olan, ilişki yeniden düzelecek. İşse yeni bir iş, kariyerse kariyerde yükselme söz konusu, yeni bir eğitimde olabilir tabii ki. Bakın haberler bekliyorsunuz, haberler gelecek. Ee, mahkeme kartının üstüne diriliş, yenilenme, yeni haberler, yeni başlangıçlar. Bakın arda arda geliyor, değnek üçlüsü, beklediğiniz haberler geliyor ve e, o diriliş, uyanış gerçekleşecek yani. Evet, denge sağlanacak dedim. Kendinize güveniyorsunuz. Ee, sağlıkta bir sorun varsa kesinlikle düzelecek diyorum. Ee, hani kendinize olan güveniniz sonsuz. Bu bir e, doktor da olabilir, bir e, avukat da olabilir, bilmiyorum. Sorununuz her neyse halledeceğinizi gösteriyor. Kendinize güveniniz de tam. E, benim her türlü imkan var elimde, her şeyi e, başarabilirim diyorsunuz. Bakalım melek tarot kartlarımız neler söylüyor. Bakın, gerçekten beklediğiniz haberler geliyor. Ateş üçlüsü. E, bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol diyor. Uzunluk, uzun vadeli planlar yap. E, kötü bir dönem bitiyor hayatında. E, güzel haberler çok yakın. E, gemiler limana yanaşmış. Yani an meselesi. Evet, ağır giden bir şeyler var. Uzun zamandır beklemişsiniz. Belki yatırım yapacaksınız. Yatırım yapmak isteyen kovalar. Paranız az geliyor. E, ilişkisi ağır giden kovalar. İlişkiniz e, ağır gitme söz konusu olabilir. Ama diyor ki iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Bu iş konusu, ilişki konusu, para konusu, yapacağınız yatırımla ilgili bir şeyler ağır gidiyor ama sürpriz bir gelişme var. E, toprak yedilisi, sürpriz gelişmeler kapıda diyorum. Ve evet, bir kutlama. Bakın, e, eğer Küsseniz barışıyorsunuz, e, evlenme teklifi alıyorsanız, bekarsanız evleniyorsunuz, e, iyi bir iş alıyorsunuz, artık her neyse bolluk bereket görünüyor. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi. Daha çok eğlenme ihtiyacı diyor. Bir şeye çok sevineceksiniz ve kutlama yapacaksınız. Ee, bir bitiş var. Hayatınızda ters giden, olumsuz giden bir şeyler bitiyor. Ee, orada tılsımların dokuzlusu iyi bir kazanç, iyi bir fikirle yapacağınız bir işten iyi kazançlar elde edeceksiniz ama bir türlü karar veremiyorsunuz. E, bu tabii ki bir işte olduğu gibi kariyer ya da ilişki de olabilir. E, bir karar ver, verememe ya da vermeye isteksiz olma diyor. Bir çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Kafanızın içinde soru işaretleri var. Ama sorun çözülecek. Evet, bir bitiş var hayatınızda sevgili kovalar. Ee, bırakmak baş melek Azrail, yani ölüm kartı. Ee, yeni bir hayata başlıyorsunuz. Bir dönem, gerçekten kötü bir dönem hayatınızdan çıkıp gidiyor. Bir dönemin ya da durumun sonu diyor. Ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Ee, değişeceğini umuyorsunuz ki değişecek. Sezgileriniz çok güçlü. Büyük bir değişim söz konusu. Küllerinizden yeniden zümrütü anka gibi doğacaksınız. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz. Belki aile içinde sorunlarınız var. Ee, belki iş içinde, belki kariyer içinde soğuk bakıyorsunuz. Aklınızdakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al diyor. Zihinsel, duygusal düşüncelerini dengele. E, dengeleyeceksin ve emniyette olacaksın diyorum. E, ve bir sorun, e, mülkle ilgili bir sorun olabilir. E, parayla ilgili, işle ilgili ya da e, kariyerle ilgili bir sorun ya da ilişkiyle ilgili bir sorun. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. E, dedikodular, sözler, hak etmediğin davranışlar yaşıyor olabilirsin. Ama diyor ki etrafındakilere zaman ayır. Belki iletişimsizlikten dolayı e, sorunlar yaşanıyor. Evet, e, toprak ası, mucizevi bir kap- kapınız açılıyor. E, bakın, bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar, e, mucizevi bir kapı. E, bu e, Maddiyatla ilgili toprak enerjisinde yani geleceğinizi garanti altına alabilirsiniz. O kadar güzel bir iş, bir e, bolluk gel- gelecek hayatınıza. Selamet kapısı açılıyor diyelim. Uzatmayalım fazla. Ama kafanız çok karışık. Bakın e, birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Kafanızın içinde alıyorsunuz, veriyorsunuz. Çözemediğiniz bir sorununuz var. E, ama diyor ki bu sorun çözülebilir bir sorun diyor. E, takmayın kafanıza, kurtuluyorsunuz. Beklediğiniz haberse gelecek. Artık ne haberi ise e, merak etmeyin. E, şu an sıkıntınız var. Yoğun bir dönem yaşıyorsunuz. Belki stres yaşıyorsunuz. E, böyle bir dönemi tamamlıyorsunuz. Stresten ilgili sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Çok çalışabilirsiniz. Yükünüz çok ağır. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et diyor. Hayat dengesini kaybetti. Stresle ilgili sağlık sorunu. Eğer sağlık sorunu yaşıyorsanız bakın e, bu doktor da olabilir. Doktora gideceksiniz ve sağlığınıza e, çare bulunacak. Çünkü denge kartı çıkmış. Sağlık sorunu yaşayan kovalar. Evet. Bakalım e, kehanet kartımız ne söyleyecek sevgili kovalar? Siz geçen aylarda çok e, kötü zamanlar geçirdiniz. E, evet, tanıdığım kovalar da aynı şekilde. Zorlu dönemler yaşadınız. Sizin de hayatınızda büyük bir değişim var. Güneş tutulması demek ki size de büyük gelişmeler getiriyor. Evet, toprak büyüsü. Toprakla uğraşmak, topraklanmak size iyi gelecek sevgili kovalar. Ee, hiçbir şey yapamıyorsanız çiçek dikin. Onu da yapamıyorsanız e, ayaklarınızı, e, çoraplarınızı çıkartın ya da dışarıda terliklerinizi, ayakkabınızı çıkarın. Çıplak ayakla yere basın, enerjinizi toprak çeksin, alsın, çok iyi gelecek diyor. Evet, bakalım. Ee, evet. Melek kartımız ne diyor bakalım.
Adriana, senin dualarının cevabını yönlendiriyorum diyor. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle. Duaların duyuluyormuş. Ee, cevabı da e, sana veriliyormuş. Dikkatli ol diyor. İzle diyor. Yani cevabı geliyormuş dualarının. Evet, barış ve kavuşma diyor. Barışı kucakla, sevdiklerini içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur diyor. Bakın, ilişkide sorunları olanlar, ayrı olanlar barışacakmış demek ki, kavuşma varmış. Evet sevgili kova burçları, geldik bu videomuzun da sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz, abone olursanız çok sevinirim. Tıkandım kaldım. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalıma abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ayrıca e, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. E, orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, güzel yorumlarınızı ve e, beğenilerinizi bekliyorum. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Ee, bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere inşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.